Sabah olmuş ya. Ya. Karabaş uyan hadi, sabah olmuş. Hı? Kaç sabah mı olmuş? Evet sabah olmuş hadi. Elimizi yüzümüzü yıkayak ya. Gerçekten de biraz yüzümüz açılsın yani, değil mi?
Evet açılsın biraz.
Vallahi. Güzel güzel bir duş alısı var ya. Yıka, ben hemen duş alacağım.
Tamam ben elimi yıkayayım. Oh ben elimi yıkadım, şimdi sen duş mu alacaksın?
Evet.
La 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 la. La la la. Duş gibi güzel yok. Bir şey yok. Bu kadar güzel bir şey yok. Dışarıya. Her zaman gibi duş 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 duş. Duş duş. Karabaş hadi gel. Geldim geldim, üstüme giyindim geliyorum. Geldim. Anne akşama ne var? Sabah kahvaltıda ne var anneciğim? Oğlum kahvaltıya patates yaptım yani.
Yani benim her zamanki gibi benim yaptınız yani. Kek yapmayı.
Evet.
Yumurta patates.
Evet. Ama bu sefer kardeşleriniz oraya oturacak.
Akşam
Siz hemen şu yandaki masaya gidin.
Tam akşam hadi bir sarma yap, yanında dolma yap, tamam mı ya? Ne sizin menülerden birisi.
Evet.
Dolma ve dolma.
Hadi gel Karabaş, biz şuraya gidelim de yemeğimizi yiyelim.
Evet.
Bu sefer kardeşlerim orada yiyecek.
Ben hemen yemekleri getireyim istiyorsan.
Yok.
Tamam o zaman. Gelmiş gel gel yiyelim.
Ben böyle doyamam ki. Şöyle yapalım. Oh, çok güzeldi ya.
Güzeldi. Hadi gel şimdi. Şuraya çıkalım. Biraz te televizyon bakalım da karnımız erisin.
Evet hadi gel.
Sonra, sonra da güzel bir tane okula gideriz yani.
Evet gideriz gideriz.
Bugün okul yoktu ki, biz karne almıştık.
Evet. Ama yarın okullar başlıyor.
Nasıl ya?
Ya çok erken geçti tatili.
Evet ya. doksan gün tatil nerede geçti ya? İnşallah okula ertelenir.
Gel ya haberleri açalım biraz bakalım.
Evet ya.
Sabah gündeminde ne var?
Şok şok şok. Okullar tatil edildi.
Ne okullar tatil mi gidiyor? Anneciğim yarın okullar yok, tatil edilmiş.
Yüz gün. Yüz gün tatil.
Yüz gün tatilmiş anneciğim.
Yes! Kısa yüzlük diye böyle bir tane tatil yapmışlar.
Yes. Herkese iyi kış tatili yapmışlar. Oho! Anneciğim kış tatili yapmışlar.
Arkadaşlar biliyorsunuz ge geçen bölüm kar yağmıştı. O yüzden okullar tatil oldu yüz gün. Çok yoğun bir kar yağmıştı. O yüzden biz o yüzden okullar tatil edilmiş.
Gel şimdi biz dondurmamızı ayağımıza oturarak yiyelim.
Çocuklar dondurma mı? Nefret olsun. Evet, buraya kadar izlediyseniz like atın, abone olun. Şu alttaki kırmızı butonu kırın.
Arkadaşlar like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar belki de o kadar yüz gün tatil edilmez, bunu duyurmak isteriz. Ve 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 Berat yani Nurettin'in yapıcısı beni açtı evine attı. Yani boş boş anlamayın. Dondurma zaten yanlışlıkla beni evinden attı. O yüzden iyi seyirler dileriz.
Şuradan dondurma alalım.
Evet alalım ya. Hadi gel gel dışarı
Oğlum abi üşütürsünüz dedim.
Anne ya ne olacak ellerini seviyorsan ya.
Evet ya ne olacak?
Gel kanka içeride yiyelim.
Hatta bu kış dondurması.
Evet yani sıcak sıcak yapılıyor.
Hmm. Lan şurada iki tane kalmıştı.
O.
Çıkın odanızda yiyin. Kardeşlerince kalmadı. Koş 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 koş.
Tamam gel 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 koş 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 koş. Şunu şuraya dondurma markamı koyayım.
Kardeşimiz de kardeşlerimiz de senin eve gitmişti. Birazdan gelirler onlar da. Şöyle alayım.
Kaç ya hemen hemen gel kapıyı kilitleyelim de açmasınlar.
Çırr çırr çırr.
Şak şak şak. Tamam tamam.
Annemi çok seviyorum bak. Kasayı bile bizim odamıza koymuşlar. Nuri Karabaş.
Evet ya inşallah kardeşim mutfakta bizi görmezler ya.
Evet.
Hatta gel manzaranın karşısına.
Lan düşüyorum. Yardım et.
Hayır. Tamam tamam. Gel gel.
Dondurmamızı yiyince Gökdelen yanına gidelim mi? Biraz uçalım.
Tamam. E, gidelim de manzaranın karşısına bir dondurmamızı yiyelim abi.
Hadi gel biz çık. Anneciğim biz çıkıyoruz kardeşlerim gelmeden.
Dondurmamızı bitirdik gel elimizi yıkayalım.
Evet elim hep çok sıcak oldu. Sıcak dondurması olduğu için.
Elimi yıkıyorum ya. Elim hep dondurma olur yani.
Benim de.
Bir de çok güzeldi ya.
<laughs>
Çok yaşa kanki ya.
Hemen ben de elimi yıkayayım.
Görsen ben dişlerimi fırçalayacağım şimdi. Uzun, uzun zamandır yapmıyorum yani.
Evet ben de şimdi fırçalayacağım.
Oh, dişlerimi fırçalayayım. Saçımı tarayayım. Hemen çıkalım. Bitti benimki. Şimdi, şimdi biraz saçımı tarama vakti. Oh, çok yakışıklıyım kanki.
Kanki bizim saçımız yok ki.
Olsun kanki ben kimi, kendimi tarıyorum. Hadi gel gidelim.
Gel gel koş koş koş.
Ben aşağı atladım buradan. Anneciğim biz çıkıyoruz.
Biz çıktık.
Biz çıktık anne.
Tamam oğlum görüşürüz. Nereye gidiyorsunuz? Gittirin ara. Tamam hadi. Geç kalmayın. Anneciğim merak etme biz Ne zaman geç kaldık ya, değil mi?
Evet ya. Baksana akşam olmadan eve geliyoruz biz.
Evet, gel şu geyikten yapalım, geyikten.
Kanka ben süreyim mi ya?
Sanki ben süreyim. Bir kez sen sürmüştün, şimdi ben de.
Tamam hadi sen de.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Dur kanki. Olsun olsun. Ben arkaya geçeceğim. Hadi. Oh geçtim ya. Hatta dur senin yanına geçeceğim.
Sanki yapamayacağım. Bak bak bak, hızlı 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 hızlı.
Şimdi sen özür dursana bir senin yanına geleceğim.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Aa! Hayır ya şimdi yere atlamaya çalıştım kanki olmadı.
Hemen. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Beni de al. Kanki beni de al hemen aşağı in. Bizim, bizim evin oraya.
Okulun üstünden geçiyorum.
Kanki dur orada. Aşağı indir. Aşağı indir kanki.
Aşağı indirdim kanki, kayboldu.
Kanki sen ne yapıyorsun?
Giyin orada buluşalım.
Tamam hadi.
Ama yine ben süreceğim.
Tamam kanki ya sıkıntı yok. Ben hemen çıkartayım şöyle giyeyim.
Sen geyiği çıkar, ben süreceğim ama.
Aa annem orada. Alo anne. Oğlum bak geç kalmayın. Bak siz gitmişsiniz. E, teyzen söyledi. Giyikleri böyle bir şey. Evet anne biz geç kalmayız ya değil mi?
Evet, geç kalma yer.
Geç kalmayız. Hadi görüşürüz anne. Bak sakın bizim sırları söyleme ha. Var ya bizi çok kötü yapar.
Hadi. Bin yanıma Karabaş. Çıkıyoruz.
Ha kanki çıkamıyorum. Ah bildim.
Arkayı sakın geçmeye çalışma. Hemen gidelim, hadi gidelim, hemen gidelim, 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 gidelim.
Evet ya. Hemen hemen kanki full bas.
Full basıyorum, full. Çok hızlı.
Oo kanki bizim spaların evinin önünden geçelim. Yani bizim evin.
Evet, hemen şöyle. Uhu.
Kud kudursunlar birazcık.
Uhu, evet kudursunlar.
Oha efsane bir şey.
Çok güzel yanmadın mı kanki? Şu an Ullarık'ın altmış sekizde gidiyoruz. Kardeşlerim bakın çatıya. Ha ha.
Aa bizim ev.
Bizi dövemezsiniz.
Dövün, dövürsünüz, dövürsünüz. Ay.
Aa! Kanki benim yükseklik korkun yok. Şöyle iniş yapalım.
Yok yok. Karışırım. En, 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 ancak siz şey am, am, amcamın kızlarıyla bilersiniz bunları.
Uhu!
Ah bilersiniz, bilemezsiniz. Bu paralı.
Bilemezsiniz zaten nasip olmaz. <laughs> Evet bu paralar.
Bu paralı. Ha, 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 hatta bizim para verdiğimiz gerek yok. Çünkü biz e, e, Brezilya'nın en akıllı çocukları olduğumuz için bize beleş veriyorlar.
Biz de ikinciyiz. Yok siz sonuncusunuz.
Ve siz sonucusunuz o yüzden.
Woohoo!
O yüzden size beş yüz lira. Biz istedik yani.
Ha. İkinciye de sadece yirmi T L alıyorlar.
Evet yani. İkinci de anne, annelerimiz.
Gel bak bak camdan bakın camdan.
E, e,
Ö- evin önünden geçiyoruz. Uhu, Güzeller. Yok sizi öldürürüz.
Evet. Alamayacağız. Boşuna uğraşmayın. Ah! Ah! Ah!
Kanki. Kanki bir şey diyeceğim.
Havalan.
E, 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 biliyor musun? E, şey.
Kanki biz yanlara geldik.
Kanki.
Başka bir yurda mı girdik lan?
Kanki biz sürüş birlikteyiz. Dur. E, dur kanki ben arabamı çağırıyorum.
Başka bir yer.
Puka puka. Akıçın kola.
Oh my gosh.
Akuçuka buka loka loka diyeceğim ve arabam yeşil olacak. Loka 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 boka boka.
O nasıl yaptın?
Kanki bizim zihnimiz var zaten.
Hadi hemen eve gidelim ya. Ben yoruldum.
Evet kanka hemen gitmemiz lazım. Sonra güzel bir tane akşam yemeği basarız.
Bas bas bas.
Kanka sonra akşam yemeğine basarız. Öyle de uyuruz.
Evet. Alo!
Çarpıyordu kanki ya.
Çarpıyorduk valla. Dört. Bizim ev burada değil.
Burada değil mi?
Biraz tur atalım. Dur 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 dur. Arabayı dur dur.
Wow!
Arabayı dur dur.
Ne oldu?
Ya bizim aklımıza gelmedi. Bizim ışınlanma gücümüz var. Gel yanıma.
Evet dur ben arabamla ışınacağım.
Buku buçu buku buçu buku buçu buku çu.
Pıçı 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 pıçı.
Aa, kanki arabam yıkılmış. Yes. <laughs> Senin arabanla büyüm işe yaramadı kanki.
Olsun. Puku puku atı.
Oh my god, senin özel güçlerin var gerçekten.
Kanka hadi, hadi senin evini akşam yemeği yiyelim ve öyle de evimizi yiyelim. Kanka yine çok güzel bir gün.
Ben biraz banyo yapacağım ya, haberin olsun. Hadi gel hemen yiyelim de. Acıktım valla.
Kanka ya ben sen yarın banyo yap. Baksana iz, izleyiciler videolarımız çok uzun oluyor.
Gel gel bu sefer bu sefer biz yapacağız gel. Yaprağı çok seviyorum ya.
Nam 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 nam.
Çocuklar gelin.
Bitti. Hadi gel şimdi duşa uyuyalım.
Bitti, ben ben banyo yapacağım. Sen sabah banyo yapmıştın.
Ben, evet ben şimdi uyuyacağım sen banyo yaparken.
Sen şimdi uyuyacaksın değil mi?
Ne düşeceğim de git. Piş ha piş ha piş.
Arkadaşlar, diğer bölümün gelmesi için diğer bölüm bomba gibi bir bölüm geliyor. En az beş like gelmesi de bekleniyor. Dikkatli olalım da. Ben banyoma girip geliyorum. Evet arkadaşlar. Dur. Hemen sessiz olun. Karabaş uyuyor.
Sanki hiç, hiç konuşma, sesini duyuyorum.
Sessiz oluyoruz. Karabaş her an sesimizi duyabilir, uyumayabilir. Ben bu videoyu kapatacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi yatmaya gideceğim. Üstümü giymeyeceğim. Şimdi pokus pokus yapacağım ve üstümü giyeceğim. Pokus pokus pokus. Evet arkadaşlar, üstümü giydim. Karabaşı uyandırmadan yatalım ve uyuyalım.
Diğer bölüm için beş like. Bye.